İnşallah her iki taraf için de hayırlısı olur. Yani bu mutluluğun bence bir tarifi yok çünkü yani bence her futbolcuya böyle bir büyük kulüpte futbol oynamak nasip olmaz. O yüzden Allah'a şükür çok mutluyum. Çok çalışacağım ve kendimi burada geliştirmeye devam edeceğim. Ve inşallah böyle büyük bir camiayla, Galatasaray'la şampiyonluklar yaşamak istiyorum. Ya ben profesyonel olduğum için her zaman çalıştım. Yani kendime dikkat ettim, iyi baktım. Antrenmanlarıma devam ettim. Kampa gittik geldik. Yani kafa olarak tabii ki zor bir durum. Çünkü ortada bir transferiniz var ama bir türlü gerçekleşemiyordu. Dediğim gibi kendime dikkat ettim. Çalışmalarıma devam ettim. Kendimi geliştirmeye devam ettim ve sonuçta Allah'a şükür bu transfer gerçekleşti. Böyle bir büyük kulübe geldiğim için öncelikle çok mutluyum. Ve Şampiyonlar Ligi'nde oynamak her futbolcunun hayalidir. Benim en büyük hayallerimden birisi Ay Yıldızı formayla oynamaktı A milli takımda. Ve şimdi de Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansım var. Yani tabii ki çalışacağım ve bu formanın hakkını vermeye çalışacağım. Elimden gelenin en iyisini vermeye çalışacağım, yapmaya çalışacağım. İnşallah iyi gider bu süreç. Ben bek pozisyonlarında oynuyorum ve hızlı olduğumu düşünüyorum ve kondisyonumun çok yüksek olduğunu ben biliyorum. Bu her zaman böyleydi. Altyapıda da böyleydi. Profesyonel futbol hayatımda da hiç zorlanmadım kondisyon şeyinde. Ve benim enerjim beni ön plana çıkarıyor diyebilirim. Yani her zaman gidip gelirim. Ofans, defans, dediğim gibi enerjim, hızlılığım ve kondisyonum diyebilirim. Açıkçası her iki bekte de kendimi güvenli ve rahat hissediyorum. Her iki bekte de oynadığım maçlar oldu. O yüzden her iki bekte de oynamayı çok seviyorum. Sağda oynadığım zaman tabii ki daha olumlu etkili ortalarım oluyor sağ ayağımla. Ama solda da oynadığım zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Buraya zaten oynamak için ve dediğim gibi kendimi geliştirmek için geldim. İnşallah çok çalışıp bu formanın hakkını vermek istiyorum. Ya teknik oyuncuları tabii ki çok seviyorum. Çünkü futbolu güzelleştiren teknik futbolculardır. Ben daha çok tabii ki tekniğime güveniyorum ama daha çok çalışmayı ve çalışkan futbolcuları daha çok seviyorum. Teknik olarak da tabii ki Selçuk abimiz var, Sneijder var. Yani çok büyük futbolcular. Yani hemen hemen herkesten, Burak abi olsun. Yani bütün futbolculardan, büyüğüm olsun, küçüğüm olsun, hepsinden bir şeyler öğrenmeye geldim ben buraya. İnşallah kendimi geliştirir ve her şey iyi geçer her iki taraf için. Çok kaliteli bir takımımız var.
Hak eden takacak bu dördüncü yıldızı. Biz de iyi çalışıp, iyi oynayıp bu dördüncü yıldızı hak edeceğiz. Takımı tabii ki destekleyecekler ve ben de bu camiaya yeni geldim. Dediğim gibi inşallah elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Bu camiaya layık olmaya çalışacağım. Bizi desteklerinden mahrum etmesinler, bizi böyle devam desteklesinler ve inşallah güzel bir sezon geçireceğiz ve dördüncü yıldızı takacağız inşallah.